Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün sizlere nefis saç kavurma yapacağız. Kuzu etinden, süt kuzusundan nefis odun ateşinde saç kavurma yapacağız. Saç kavurma için malzemelerimiz e, yarım kilo e, kuzu kolumuz var. İnce ince, kuşbaşından daha küçük sotelik şekilde doğradık kuzu koldan. iki yemek kaşığı kadar tereyağımız var. iki adet sivri biber, bir adet kapya biber, iki adet domates, bir adet soğanımız var. Kırmızı toz biber, kekik, karabiber ve tuzumuz var. Siz zevkinize göre baharatları çeşitlendirebilirsiniz. Ve pişirmek için de şöyle bir e, pişirmek için de şöyle bir sacımız var. İnce saç kullanıyoruz ki tam kıvamında, tam ayarında pişirsin. Saç kavurma yaparken de, sote yaparken de mutlaka yüksek arlı ateşte yapmamız gerekiyor. Yani ocağımız, evdeki ocaklarımız bunun için yeterli olmayacaktır. Çünkü düşük ısı olduğu için, basınçlı olmadığı için e, ne oluyor? Etimiz suyunu salıyor, sertleşiyor. Bundan yüksek ve basınçlı o sanayi tipli ocaklardan veya böyle odun ateşinde yaparsanız en iyi sonucu alırsınız. Hem sotede hem de saç kavurmada. Çünkü etimiz yüksek ısıyla dışı karamelize olacak, e, mühürlenecek ve lezzetli kıvamı alacaksınız. Şimdi malzemelerimizi doğrayarak işe başlayalım. Sacımız burada. E, kuzinemiz yanıyor. Kuzine direkt ateşte pişireceğiz. Öncelikle malzemelerimizi doğrayalım. Şöyle bıçağımızı bir masatlayalım. Şef bıçağı nasıl kullanılır videomda yine yukarıdaki linkten izleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle soğanımızı doğrayalım. Şef bıçağı nasıl kullanılır videomda e, soğan doğrama, şöyle gözü kapalı soğan nasıl doğranır, e, nasıl yapılır, bunların hepsini ayrıntılı şekilde sizlere anlattım. Artık bu şekilde siz de hem işinizi yapıp hem böyle konuşarak soğan, gözünüz kapalı soğan doğrayabileceksiniz. Evet, soğanımızı küçük küçük doğruyoruz. Şöyle alırken de bıçağımızın tersini kullanıyoruz. Bakın hep soğan doğrarken soğanı komple kesmiyorum. Hafiften pay bırakıyorum. Evet, soğanlarım hazır oldu. Gördüğünüz gibi küçük küçük. Saç kavurma yaparken öncelikle etlerimizi kavuracağız, pişireceğiz. Etlerimiz pişecek, sonradan sebzelerimizi atacağız. Kapya biberimi de doğruyorum. Kapya biberimin yarısını kullanacağım. Ee, bir tanesi çok fazla gelir. Bunu da böyle dörde böldükten sonra Evet, bu biberlerimi de birlikte sotemizi, saç kavurmamızı ekleyeceğiz. Domateslerimizi soyacağız. Domateslerimizin kabuklarını soyuyoruz mutlaka. Kabukları önemli. Çünkü kabuklar pişince ne oluyor? Diri diri kalıyor. Domatesin kabuğunu da şu şekilde soyarsanız her zaman rahat bir şekilde soyarsınız. Evet, ateşimiz yanıyor. Kuru odunları yakın. Böyle güzelce harlasın. Sacımız iyice kızacak. Sacımız iyice ısındıktan sonra önce etlerimizi atacağız. Etlerimizin kenarı böyle dışı mühürlenecek, dışı karamelize olacak ve bize o inanılmaz yumuşak lezzeti verecek. Dışı karamelize, mühürlenmiş, içi de pamuk gibi olacak. Oo, evet, şu an gayet iyi ısındı. Hemen etlerimizi atalım. Bir daha bakalım. Evet. Şimdi yağımızı atıyoruz. Görüyorsunuz, bakın hemen içinde böyle karamelize oldu. Bu işlem çok önemli. Soğanımızı atıyoruz. Biberimizi atıyoruz. Biberlerimizi. Biraz böyle kavuracağız. En son domatesimizi atacağız.
Nefis bir saç kavurma sizi bekliyor. Ve domatesimizi atıyoruz. Hepsi çok gelecek gibi bir, bir buçuk domates ya da bir iri boy domates buna yeter. Evet, şimdi tuzunu atıyoruz. iki çay kaşığı tuzumuzu attık. Pul biberimizi atıyoruz. Dağ kekiğimizi atıyoruz. Karabiberimizi atıyoruz. Ve çeviriyoruz. Saç kavurmamızı alıyoruz. Evet, saç kavurmamız olmuştur. sekiz dakikada gördüğünüz gibi sekiz dakikada şu güzellik hazır oldu. Şimdi tadına bakacağız. Evet, şimdi geldik en güzel kısma. Tadım zamanındayız. Bu nefis lezzetimizi tadalım. Bu da kendi yaptığım ekşi maya ekmek. Onunla tadacağız. Bakalım şöyle, of.
Bu böyle yenir arkadaşlar. Tam bir efsane. Tam bir efsane olmuş. Afiyet olsun. En güzel tarifler sizinle olsun.